Buna levrek de alabiliriz bu arada. Levrek alma ihtimalimiz de yüksek. Levrek affetmez bu silikonu. Olsa. Ben şimdi şurada kayalık yer var. Oraya atacağım ama orada da şimdi orfoz gelecek diye korkuyorum ya kayalık yerde. Aha, aldı. Allah arkadaşlar alıyordum. Alıyordum. Güzel vurdu. Kuyruk gitmiş olabilir. Bir kuyruk çek yapacağım. Kuyruk gitti büyük ihtimalle. Aynen de öyle bakın, melanur götürdü. Melanur götürdü kuyruğu. Tam kapalı kalmış çok güzel bir melanur aldım. Takoz melanur aldım yani bildiniz. Durmuyor elinde önümde ha. O gözüne girmiş zaten hayvanı, kötü olmuş. Hı, bir dur be. İşte şöyle zıplaya zıplaya geldi, ne güzel çekemedim ya. Tüh. Valla şeyden tasarruf edeyim derken şarjdan çok güzel şeyden olduk, aksiyondan olduk. Neyse. Sıkıntı değil. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın. Şöyle güzel bir melanurumuz var. Melanurumuz, sabah sabah konuşamıyorum. Dilim açılmadı. Devam edelim. Amacım sargoz kandırmak şu anda. Bakalım kandırabilecek mi sargozları? Aldım. Sargoz bu. Sargoz geliyor, sargoz. Amacım sargoz kandırmak dedik. Aldık bir sargoz. Hadi bakalım. Hoho, hadi bakalım. Güzel. Ama yani limitlerimin benim altında. Şöyle orta boy bana göre bir sargoz, git bakalım. Devam edelim. Gümüş aldım buradan. Oo, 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 oo. O neydi? Burada çok güzel bir şey. Lan var ya, çupraydı herhalde. Çupra kaçırdık arkadaşlar.
Hop, çok güzel yere gitti. Aldım. Kaçtı be. Aha bir daha aldım. Bu sefer aldık. Oh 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 oh. Gel buraya gel. Güzel bir sargoz aldık arkadaşlar. Çok güzel bir sargoz aldık. Gel bakalım. Güzel bir sargozumuz var. Bakın. Limit üstü. Şöyle bir sargozumuz var. Yakışıklı. Ama limit üstü olmasına rağmen benim vicdanımın limitinin üstünde değil. Onun için salacağım. Hadi git bakalım güzellik. Balık aldım. Aldık bakalım. Ne, sargoz mu? Sargoza benziyor. Aynen. Evet, burası Yamame'ye daha güzel tepki gösteriyor. Bir balık aldık arkadaşlar. Hadi bakalım. Limitlerimizin altında şöyle bir sargozumuz var. Salalım hemen. Devam edelim. Sargoza benziyor. Belli olmaz ama. Orfoz'a benziyor. Evet, Orfoz. Lan dünkü saldım Orfoz'dur bu kesin ya. Burada gene aynı boyutta aynı yerde Orfoz almıştım. Şimdi biraz açalım. Lan Orfik, lan Orfik. Bir rahat bırakmadın beni be Orfik. Çırpınma. Dur, ha. Aç ağzını, aç aç. Ne yemiş? Mamun yemiş.
Lan mamunlar nasıl görüyorsun lan? Bize de öğret. Hı? Mamunlar nasıl görüyorsun sen? Helal olsun sana. Evet arkadaşlar bakın. Kuyrukta paçalı artist bir orfoz. Hadi git bakalım. O kusma ama yediğini. Heh, kusmadın aferin. Ben şu kayaya girdi direkt el ayağımın dibindeki. Yanda yatıyor görüyorum şu an. Ha, aldım. Aldım burada. Küçük sargoz aldık. Küçük. Küçük küçük küçük. Fazla küçük. Şunları alıp akvaryumda bekle, besleyesim geliyor ya. Hı, düştü. Güzel. Kurtulduk ondan da hemen hızlıca devam edelim. Oh, aldık. Poşet mi bu? Yok, balık mı? <laughs> Orfoz. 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 Zıplata zıplata geliyor. Lan Orfoz nasıl yakalanmışsın be? Gerçekten Orfoz ya. Hadi artık be. Ne yemiş? Balık yemiş bu ya da karides. Heh. Arkadaşlar bakın şöyle bir orfozumuz var. Hemen salalım. Git. <laughs> Aldık. Aldık. Geliyor. Ne yakalanmış olabilir? Bir sargoz aldık arkadaşlar. Evet. Bir sargoz aldık. Ama limitimizin dışında.
Şimdi şöyle bir sargoz var. Atıyoruz geri. Ateşin pislik mübarek. Aha, aldım. Oo, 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 oo. Güzel aldık arkadaşlar. Güzel geliyor. Güzel bir sargoz geliyor. Güzel bir sargoz geliyor. Çok güzel bir sargoz aldık. Oy, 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 oy. Yavrum benim. Çok güzel. Çok güzel bir sargoz aldık arkadaşlar. Of, of, of. Şunlara bakın. Şuna, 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 şuna. Dişlere bakın arkadaşlar, dişlere. Şunun büyüklüğüne bakın. Şunun büyüklüğüne bakın gene. Maşallah maşallah. Kalama aldı ya hayvan resmen. Çok güzel ısırmış. Bakın arkadaşlar büyüklüğüne. Şöyle. Zıpırın büyüklüğünden anlarsınız. Şöyle göstereyim ha. Bakın. Gene trofe diyebileceğim burası için bir sargoz aldık. Yamameli aldım bu sefer. Devam edelim. Şunu da bir çıkartalım da. Lan gene mi gittin girdin ya? Nasıl girmeyi başardın orada ona? Bir dudak var hayvanda maşallah. Her pensem de yanımda değil. Penseleri kaybettim. Nereye koydum bilmiyorum. Dudağına çok güzel girmiş. Buradan çıkarttık. Ee bu? Hadi bu da çıksın artık ya.
Aferin, ağzını açık tutuyorsun. Hı? Bakın arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel bir sargozumuz var. Devam edelim. Aldım. Aldım oradan bir balık. Baba. Bir sargoz aldık. Ben oradaki şeyi gördüm çünkü orada bir şeyler oynaşıp duruyordu. Nasıl dedim ya, neymiş? Sargozmuş. Oo, dikenleri battı elime. Elime alınca dikenlerini açtı. Bir dur be. Evet. Ne kadar oynak bir sargoz çıktı. Tam sakin. Sakin. Hı. Mesela şöyle bir sargozumuz var. Limit altımız. Vicdan limitimizin de altında. Onun için salıyoruz. Git. Git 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 git. Gördüm onları orada beslenirken. Oh, şöyle bir atmak istiyorum. Atalım bakalım. Buralar çok da kayacak gibi değil. Şurası kayar da. Buralar çok kayacak gibi gözükmüyor. En azından bana öyle geldi şu an. Kınalı sargoz görüyorum. Uçta kınalı, o uçta balık var. Ucunda balık görüyorum.
Aha, aldım burada. Burada aldım. Ulan. Ulan. Ne için atıyoruz ne geliyor ya. İlk balığımız Orfoz. Buradaki. Ulan Orfoz. Deminki de Orfozluk ya sen. Evet arkadaşlar şöyle bir orfozumuz var, salalım. Git bakalım. Aldım. Oh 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 oh. Lagos. Orfoz aldık arkadaşlar. Orfoz, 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 orfoz. Orfoz. Orfoz, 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 orfoz. Çok büyük bir orfoz ama. Fena. Oy bu ne? Biber mi bu? Orfoz mu? Biber mi? Orfoz mu? Of arkadaşlar. Oy, orfozun büyüklüğüne bak. Bu ne? Şimdiye kadar aldığımın en büyüğü bu arada. Rekor orfoz olabilir. Arkadaşlar. Rekor orfoz olabilir. <laughs> Şunun büyüklüğüne bakın. Maşallah. Bunun bir fotoğrafını çekerim ya. İzin verirse arkadaş tabii. Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın ya. Dev bir orfoz. Fotoğrafını çekeceğim, sonra salacağım arkadaşlar tabii ki. Evet arkadaşlar. Fotoğrafımızı çektik. Hayvana daha fazla eziyet çektirmemek için çıkaracağım iğneyi ve artık salacağım. Bir dakika. Benim neredeydi cebimde bir yerimde pense olacaktı.
Evet. Kurtardık orfozu mineden. Şöyle kocaman bir orfoz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kolumun yarısı kadar. Şimdi çırpınacak. Ondan hayvana ait olduğu yere bırakalım. Daha fazla darbe marbe almasın. Kocaman. Ay ay. Şuradan bırakmak istemiyorum çok kıyıya. Gidip gümüşçülerin mümüşçülerin ortasına takılmasın. Herkes maalesef benim gibi düşünmüyor. Kocaman balık der, bir şey der, alır bunu. Alacak kişi çok. Onun için derine salacağım. Daha şu kayaların içine salacağım, gitsin. Hop, gitsin yerleşsin. Yerleşti. Saldık arkadaşlar. Evet.